Sen gece saat 3'te gel. Bunu bir daha tekrar okuyayım, bakayım o gün yanlışlarım oldu da düzelteyim. Böyle beş cilt kitabım daha var hazır baskıya. Sponsor arıyorum. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına abone olur musunuz? Her tarafta tek tek dolaş. İçerek de gelme sarhoş. Seviyorum seni berdoş. Sen gece saat 3'te gel. Beyaz giyme, toz olursun. Kuşanma, dile düşersin. Ben de sensiz ne eylerim? Sen gece saat 3'te gel. Ah sevda gönül yakıyor. Aşk ile içim yanıyor. Acı çile dert çekiyor. Sen gece saat 3'te gel. Izdırapla ben sızlarım. İsminizi sayıklarım. Sensiz köşede ağlarım. Acı ızdırap bende. Ağlarım ben yana yana. Derdim çoktur yaz dağlara. Hayatımı yaz kitaba. Karslı Şair Cemal Gökçe, 5. ayın 29, 2020'de yazmışım.